Selamünaleyküm, merhabalar. Abilerim, bakın dişili erkekli bir takım, hem kostüm hem oyun kuşu. İkisinin arasında bir format. Kanatla verelim. Kanat seslerini de duyun bunların. Gel bakalım. Şu arka tepe olan erkeği. Aa. Kanat sesi harika, muntazam. Erkek. Dişiye bakalım. Dişi çift tepe. Aynı abi, kanat sesleri yerinde. Yani şey değiller yani, böyle süs kuşu değiller. Benim kostüm demekteki amacım yakışıklı olmaları. İşte böyle tepeli, çift tepeli, arka tepeli olmaları oradan kaynaklanıyor. Yoksa kostüm dediğim göze de güzel hitap eden anlamında söyledim. Kanat sesleri yerinde abiler kuşların. Erkeği arka tepe olan, dişisi çift tepe olan, renkleri de güzel, fena değil. Bunlar taliplilerini, alıcılarını arıyor. Fizikleri yerinde kuşların. Uçurtulmamış abi. Uçurtulsa çok daha çok daha farklı hareketler yapar bu hayvanlar. Uçurtulmamış kuşlar. Bu takım sadece 1600 lira abiler. Bu takım sadece 1600 lira. Her zaman dediğim gibi çalan vermez, yerde bulan vermez bu fiyatlara. Siz olsanız vermezsiniz yani. Bu rakamlara bu kuşları vermezsiniz. Zaten kümesten alma şansınız yok. Kuşlar güzel. Beslenmeye değer kuşlar bence. O dişinin belindeki beyazlık şey değil abiler, bakın. Tüy, hayvan tüy değiştiriyor. Ondan mütevelli öyle beyaz görünüyor. Rengi falan yerinde. Yanlış anlamayın sakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sadece 1600 lira abiler. Şu güzel takım, şu alımlı takım sadece 1600 lira.